Tatlıcı Ali Abi, Kâğıt Toplayan Hasan Amca, Simitçi Ahmet, Yeşillik ve Narenciye Satan Mustafa Dede. Ekmek için gün boyu sokaklarda çalışan seyyar satıcılara yapılan zabıta terörüne dur diyelim. Balat sahilinde çekilen bu görüntüler izleyenlerde üzüntü ve tepkiye yol açtı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı zabıta ekipleri sahilde seyyar arabasıyla tatlı satan ve arabasını zabıtaya teslim etmemek için direnen bir kişiyi hem sopalarla dövdü hem de arabasını dağıttı. Olay sosyal medyada kısa sürede yayılırken zabıtalara yönelik büyük tepki oluştu. Kalabalık bir grubun sopalı ve biber gazlı müdahalesine karşın arabasını zabıtaya teslim etmemek için direnen tatlıcı beş çocuğun geçiminden sorumlu. Görüntüde tatlıcı olay yerinden uzaklaşmaya çalışırken kendisine sopalarla saldırıldığı görülüyor. Aldığı darbelerle başı kanayan seyyar tatlıcının arabası da adeta tarumar ediliyor. Tatlıcının isminin Ali Kıtmir olduğu öğrenilirken İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş kendisini arayarak tatlıcıya geçmiş olsun dileklerini iletti ve zabıtalar hakkında gerekli işlemlerin yapılacağını söyledi.
Geçmiş olsun kardeşim ya. Çok üzüldüm duyduğumda. Yani nasıl bir davranış, nasıl bir iştir anlamak mümkün değil. Maalesef. Maalesef ki biz yerel yönetimle belediyeli olarak, görevde bulunan insanlar olarak, yönetici olarak sizler için, halkımız için varız. Ama maalesef bu, bu tip bazı davranışlar da ortaya çıkıyor. E, kusura bakmayın, hakkınızı helal ediniz. Yani orada e, bu gereken idari işlem yapılacak ama üzücü bir tablo ortaya çıktı. Bundan çok üzüldüm. Şu anda ben e, bir görevim icabı, bu Dünya Başkanlığı sebebiyle Kolombiya'dayım. E, orada geldiğimde inşallah ziyaretinize de geleceğim. Büyük geçmiş olsun diyorum, şifa diliyorum. Yani e, hakkınızı helal ediniz. Yani maalesef, maalesef işte e, bizim çalışan yetmiş altı bin çalışanımız var. Bir tanesinin hatası, yanlışlığı hepimizi, belediyemizi, yönetimimizi etkiliyor maalesef. Peki, Allah'a emanet olunuz. Görüşmek üzere.